Adam onu mahsul olarak görüyor. Hepsini denize atıyor. Okyanusun dibine atıyor. Ayaklarına şeyler, güllülerle. Ya bak soyuk hayal bile edemezsin ya ürün şeklinde.
Tabii zaten zamanında gelen o hastalıklar daha çok o- Türkiye'de var onlar yani.
Daha neler ya iki bu insanlık şey değil mi? İki Dünya Savaşı savaş biterken Amerika Japonya'ya bombayı atma. Savaş biten ülke savaşa yani Japonya bitti, her şey bitti. Amerika'ya sırf atom bombasını yaptım, kullanmam lazım diye iki tane atom bombası salladı.
Evet.
Bir iki bombayla milyonlar, yüz binler öldü ya. İki bombayla.
Yine insanlık mı bitirecek diyorsun yani. Yapay zekaya karşı gelemez diyor.
İnsanlık kes, yani insanlık versus şey diyoruz ama insanlık versus aslında insanlık. Sen insanlık aslında yapay zekayı kullanacak. Dediğim gibi yapay zekayı çok iyi kullananlar
Yani insanlık yapay zekayı da mahveder diyorsun yani.
mahveder, mahv, yapay, yapay, yapay zekayı çok iyi kullanan insanlar yapay zekayı çok iyi kullanamayan insanları silecek. Bu da benim imzam olsun.
O zaman soralım dinleyicilere, onlar karar versin.